Bölgesel Amatör Lig'e katılımı belirsizliğini koruyan DSİ Spor'a en büyük tepki Hankendi Belediyespor'dan geldi. Kulüp Başkanı Arif Seval, DSİ Spor'un Bölgesel Amatör Lig'e katılmaması durumunda 1. Amatör kümedeki faaliyetlerini durduracaklarını söyledi.
Bölgesel Amatör Lig'e katılımı belirsizliğini koruyan DSİ Spor'a en büyük tepki Hankendi Belediyespor'dan geldi. Kulüp Başkanı Arif Seval, DSİ Spor'un Bölgesel Amatör Lig'e katılmaması durumunda Hankendi Belediyespor olarak 1. Amatör kümedeki faaliyetlerini durduracaklarını söyledi. Hankendi Belediyespor Başkanı Arif Seval'ın yazılı açıklaması şöyle. Bilindiği gibi DSİ Spor Kulübümüz 2015-2016 sezonunda Elazığ 1. Amatör Küme'de şampiyon olarak Bölgesel Amatör Lig'de Elazığ'ımızı temsil etmeye hak kazandı. Ancak BAL'a müracaatları bitmesine rağmen DSİ Spor Kulübü bu süre içerisinde gerekli müracaatı yapmadı. Süreç federasyon tarafından bir hafta daha kadar uzatılmasına rağmen şu ana kadar yetkililerden herhangi bir çaba görülmemektedir. Bu davranış sorumluluk sahibi bir kulüp olarak bizleri üzmektedir. Elazığ amatör futbolu bu kadar sahipsiz olmamalıdır. Bu hareket Elazığ'ımızın futboluna ve gençlerine haksızlıktır. DSİ Spor Bölgesel Amatör Lig'e katıldığı takdirde en az 25-30 genç futbolcumuz Türkiye futbolunun vitrinine çıkacaktır. Bu ihaneti ve haksızlığı gençlerimize kimsenin yapmaya hakkı yoktur. Madem katılmayacaktınız, neden kulüplerimizin önünü kestiniz? Bizler zor şartlarda müsabakalara katılırken hemen hemen her şehirde misafirhanesi olan ve maddi imkanları Elazığ'daki birçok kulüpten çok çok iyi olan DSİ Spor BAL'a katılmıyor. Bu çok düşündürücüdür. Konuyu yetkililerin bir daha düşünmeleri ve herkesin bu gençlerimize sahip çıkmasını öneriyoruz. Şayet DSİ Spor Bölgesel Amatör Lig'e katılmayacaksa Elazığ 1. Amatör Küme maçlarının da oynanmasına hiç gerek yok. DSİ Spor Bal Ligi'ne katılmadığı takdirde biz de Hankendi Spor Kulübü olarak 2016-2017 futbol sezonunda Elazığ 1. Amatör Küme maçlarına katılmayacağız. Sadece altyapılarda mücadele edeceğiz. Yetkililer ve spor kamuoyu ile paylaşıyoruz saygılarımızla.